İnsanlar arasında bilinen yanlış bir olay vardır. Şimdi motoru bitik bir araba genelde yağ çubuğunu çekip buradan bu şekilde bakarlar. Duman atıyor mu atmıyor mu diye. Bir de yağ dolum kapağını açarlar. Buradan duman geliyor mu gelmiyor mu diye. Şimdi bu aracımız muhtemelen 2016-2017 bir araç. 121 bin kilometrede. Gördüğünüz gibi bu kapağı açtığımızda buradan bu şekilde buhar çıkıyor. Şimdi bu arabanın mantıken motoru bitik derler. Ama hiç alakası yok. Aracına göre bir bu üfleme olayı. Bitik bir motorda genelde arkadan mavi duman atar ve motorun sesinde farklı farklı şeyler duyarsınız. Yani normal şartlarda saat gibi çalışması lazım, değil mi ustacığım?
Evet.
Evet. Görüyorsun. Yani bu duman Yani şimdi şöyle bir şey.
Bunlar da normal.
Şimdi genelde açarlar bakarlar buradan üflüyor, tamam bu motor bitik derler. Yani Volkswagen'de böyle, ne bileyim Audi'de böyle.
Volkswagen'de öyledir. 5000 kilometrede bile kaç kapağını sıfır daha çıkar, çalışır aynı şekilde.
Evet. O yüzden oradaki dumana aldanmıyoruz. Arkadan çıkan mavi dumana, siyah dumana bakıyoruz. Bir de motorun sesini dinleyerek tabii ölçeriz.
Aynen.